Hey unutma. Sana ellerimle pizza yedirdim. Prenses gibi davrandım.
Vay canına, çok teşekkür ederim. Hayatımda ilk defa pizza yedim. Hem de senin elinden. Ahmak. Bak, hemen git buradan. Yoksa herkese gerçeği söylerim.
Git anlat. Sen kaybedersin. Swara, Godadiya ailesiyle aramdaki sorunu çözene kadar buradan gitmeyeceğim.
Sorunu çözemeyeceksin. Daha kötü yapacaksın. Sersem.
Bak Şona. Senin hayatını düzeltene kadar seni bırakmayacağım.
Bir daha bana Şona deme.
Şona.